Evet arkadaşlar, herkese yeni videodan merhabalar. Bugün şöyle yine bir son durum olacak. Etrafı göstereceğim. Asıl zaten amacım ama şunu söyleyeyim. Son durumdan ziyade Japonlar şu an ürüyor. Ağırlık şu an Japonları size video olarak çekmek istiyorum. Diğerlerini yazına çekeriz, diğer hayvan türlerini. Bir de zaten herhalde en çok Japon seviyor. Kanalın kitlesi Japon izliyor diye düşünüyorum. Yani Japon'u daha çok seviyor herkes. Bir de bende Oranda var daha doğrusu. Düz Japon'dan ziyade Oranda'yı daha çok seviyor herhalde herkes. O yüzden ben de Orandalardan bir süreli Orandalardan devam edeceğim yani video çekmeye. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yumurta, önceki videolarda dediğim gibi yumurta sezonu açıldı tabii ki de. Şu an su sıcaklığını da birazdan gösteririm. 16-17 derece, 15 derece civarında gidip geliyor günlük. Şu an tüm dişi erkekleri birleştirdim. Şu şekilde görüyorsunuz. En son bir 3-4 gün önce, yaklaşık bir 4-5 gün oldu hemen hemen yumurtladılar. Şu an sadece bir dişi biraz şişik. Diğerleri bir daha yumurtlaması için bir haftaya falan enerji toplamaları lazım. Yumurta toplamaları lazım. O yüzden erkekleri birleştirdim. Tabii ama her an arada kaçak yumurtalar da olabilir yani yumurtlayan. Ben olacağını pek sanmadığım için koydum ama tabii ki de olabilir yani. O kesin diye bir şey yok. Şu gelen turunculu dişi hiç yumurtlamadı. Hazır olduğunda yumurtlayacaktır büyük ihtimalle. Görüyorsunuz kasada boş. Filtrede de taşmış. Üstten akıtmaya başlamış. Üstteki delikten geri su geliyor. Havalar şu an ısınmaya başladı. Yavaş yavaş güneşler açıyor. Hatta suyun derecesine de hemen bakalım şöyle. Ben size göstereyim. Şöyle 17 derece, bir derece de yüksek gösteriyor. Su 16 derece şu an. Japonlar da yem arıyor her zamanki gibi. Yem bulmaya çalışıyorlar. Şöyle ben size yakından da çekeyim. Damızlıklar bu şekilde arkadaşlar. Burada şimdi yaklaşık bir 15 kadar damızlık var ama şöyle söyleyeyim, hepsi de yumurtlamıyor yani. Aldığınız tüm balıklar yumurtlayacak diye bir kural da yok. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Sizin için söyleyeyim. Zaten <laughs> ben öyle bir derdim de yok. Çünkü her balık her zaman hazır olamaz. Hani değişik zamanlarda belki hazır olur. Belki hiç hazır olmaz. Ya da belki canlı yem tetikler yumurtlamasını. Belki doğası gereği daha farklı şeyler istiyor olabilir. O yüzden şu an buradan bir 4-5 tane dişi, 4 tane dişi yumurtluyor herhalde. Diğerlerinde pek fazla bir işi yok. Zaten küçük küçük olan, bazıları da küçük. Belki de ondan yumurtlamıyorlardır. Havuz bu şekilde. Burada bakın su perileri biraz çoğaldı.
Pireleri görebiliyorsunuz. Pireleri burada baya baya çoğaldı. Hatta içeride siyah küçük böcekler de var. Onları, pireleri yiyor. Onları indirmemiz lazım. Burada da aynı şekilde siyah küçük böcekler üremiş. Aynı şekilde burada da pireleri tüketmişler. Pire kültürleri çökmüş. Bu pireleri hemen başka yere aşılamak lazım. Pireler çöktü bu sene arkadaşlar. Bu şu 3 tane 10 litrelik kapta da pire vardı. Geçen senelerde çok vardı. Çöktü bu sene. Az bir şey kalmış. Onları hemen ayırmak lazım aslında. Alıp başka yere aşılamak lazım. Havuzun uzaktan görünüşü bu şekilde. Pipo filtresini de çıkarttım. Çünkü niye diyeceksiniz? Şimdi size asıl şeyi göstereceğim. Bu kutunun içinde şöyle çekici de üzerine koymuşuz. Bu kutunun içinde arkadaşlar şu an yumurtalar var. Onları göstermeyeceğim. Karanlıkta kalması lazım çünkü. Bir de hani <laughs> video içinde olsa fazla riske atmak istemiyorum. Burada şimdi buraya göstereyim. Bu arada arkadaşlar bunlar birkaç hafta önce bir video atmıştım yumurtlama diye. O yumurtalar, o yavrular değil bunlar. Bunlar hep yeni arkadaşlar. Sürekli yeni yumurta, yeni yavrular geliyor. Hani aynı kaba koyduğuma bakmayın. Çatı akşamları soğuk oluyor diye aynı kaba koyuyorum. O yavrular şu an burada değiller. Birazdan zaten bahsederim. Başka yerdeler. Onlar biraz daha büyümeleri lazım. Biraz büyüdüler. Hiç videolarını çekmedim. Sadece bir short kısa video atmıştım. O yavrular ilk yavrularım ve başka yerde onlar. Şimdi onları zaten buraya yakında getiririm. Size gösteririm. Ya da videosunu çekerim. Şu an burada değiller çünkü. Şu an bakın. Şöyle göstereyim ben size. Her yer yavru. Şöyle düzgün de bir odaklayayım. Şu an görebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Şu rafyanın üzerindeki sarı sarı şeylerin hepsi yumurta. Siyah siyah daha doğrusu. Bakın o kadar yumurta var arkadaşlar. Şu 3-4 tanesi mantar olmuş. Şuralarda da biraz var. Yani arkadaşlar düzgün bakıldığı takdirde yumurtalar kolay kolay mantar olmuyor. Şöyle videoda hemen kaldırınca odaklamayı bozuyor. Ben size şu yanlardan şöyle yavruları göstereyim. Yavrular bu şekilde. Bu sular havuz 16 derece ama bu sular böyle straforda falan olduğu için, bir de az su kütlesi olduğu için çabuk ısınıyor. Yani bu su 20-22 derece vardır. Ya da 18-19-20 derece civarı rahatlıkla vardır. Yaklaşık bunlar 5. gününde 6. gününde falan, tam gününü bilmiyorum. Bakmam lazım yani.
Not ediyorum ama şu an bakmam lazım. Şu an bilmiyorum. Gördüğünüz gibi zaten videoda uzaktan çok net belli oluyor. Siyah siyah. Bunlar arkadaşlar 3. 4. parti yumurta. İlk sağdığım videosu var YouTube'da. İlk sağdığım balığın yavruları bunlar arkadaşlar. İkinci partiyi bir daha yumurtladı hayvan. Diğer dişiler bir kere yumurtladı. O hayvan 2'yi hatta 3'e dönecek yani. Yavrular bu şekilde arkadaşlar. Burada da yavru var dediğim gibi. Şunun içinde de aynı şekilde yavru var, kutunun içinde. Karanlık olması için koyuyorum bunu. Tekrardan söyleyeyim. Hava daha fazla açıktı. Havayı kıstım çünkü yavrular çıkmaya başladı. Bunların büyük ihtimalle bunları burada büyütmeyi düşünüyorum. Havalar biraz ılık. Yine soğuk aslında ama yavruları yani sıcak yere eve falan götürsem daha iyi olur. Ama bu sefer de bunları burada denemek istiyorum. Bakalım büyüyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Artık bunu kapatabiliriz. Çok da ışık almasın. Hala yumurtalar var içinde. Mantarlaşma falan olmasın. Şöyle ısınması için sadece şuraya az bir açık bırakıyorum havayı. Yoksa straforun içinde strafor bu sefer de soğuk tutuyor suyu. Şu an çatı bayağı ısındı. Şöyle bu akvaryuma gelelim. Burayı da kısa bir göstereyim hemen. Buradakiler de yine her zamanki gibi yem bekliyorlar. Siyahlı oranda diğerleri koi var. Tek kuyruk var. Tül kuyruk var. Tül kuyruk Japon var. Bir tane şu Ryukin var. Karışık burası. Burası karma akvaryum arkadaşlar. Bakalım buraya zaten demiştim herhalde birkaç gün önce. Koi getireceğim ama inşallah bekliyorum ben de, öyle söyleyeyim. Şu hemen sıcak yeri ben size göstereyim arkadaşlar. Şu straforları bir açayım. Sıcak ama yine de straforlar var şu an. Bir dakikalığına kötü bir görüntü göstereceğim. Yani straforları göstereceğim. Evet, şöyle ilk başta bir uzaktan göstereyim. Burası tabii yemyeşil oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle baştan ben sıradan bir göstereyim. Zaten burası aynı. Değişen yok yani fazla bir şey. Burada damızlık lepisteslerim var yine. Şu an ışıktan belli olmuyor. Hatta arada bakın yavru da var. Işıktan gerçekten hiç belli olmuyor. Şöyle üstten göstereyim ben size diyeceğim. Oh, çok kötü ışık arkadaşlar. Burada yine yavru lepistesler vardı. Büyüdüler. Ama tabii ışıktan hiçbir şey belli olmuyor. Ve yeşil su oldu arkadaşlar burası. Şöyle göstereyim ben size. Burası yeşil su oldu şu anda. Pirelere buradan yeşil su takviye yapmayı düşünüyorum. Görüyorsunuz. Burası yani ben çok zorlamadım <laughs> ama kendiliğinden yeşil su oldu. Yeşil suya çok ihtiyacım vardı. Şimdi havalar bir tık ılık olduğu için yeşil su biraz daha sıcaklara daha güzel oluyor. Burası tabii sıcak yer. Burada rahatlıkla oldu yani yeşil su. Burada arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. 30-40'ın üzerinde salyangoz. İçeride bir kerevit var. Lepistesleri yemiyor Allah'tan. Lepistesleri de bakın şu şekilde göstereyim ben size. Yeşil suda büyüyen lepisteslerim. Bakın zaten kulak falan açmışlar.
Burada yine tavus kuşu gobiler var. Bilen arkadaşlar bilir. Sonra gelelim buraya. Cennet Gurami'nin üreyen erkeğin, üreyen erkek burada. Şu üremeyen dişi, yani üremeyen derken ondan daha yavru almadım, eşe atmadım. Bu üreyen dişim. Bu da yine diğer dişinin eşi, üremeyen dişin eşi. Şöyle biraz hızlı mı gittim acaba? Yavaş göstereyim ben size guramileri. Yani geçen videoda demiştim sanki. Bunlar arkadaşlar isteyen olursa bir çift verebilirim. Sadece YouTube özelliğine. Bununla, hatta detaylı göstereyim şunla, bu erkeğimizle bu dişimizi. Bakın dişimiz fokur fokur zaten. Bakın nasıl geliyor. Burada yine bir kerevit kardeş var. Acıkmış herhalde. Şurada bir artemia çıkartıyorum. Şu anlık kavanoza koydum. Gelelim buraya. Dişi erkekleri ben ayırdım. Şu şekilde bakalım görebilecek miyiz? Evet, biraz zor gözüküyor ama bakın nokta nokta arkadaşlar bir şeyler var. Bunların hepsi yavru nokta noktalar. Bir şeyler değil, onlar yavru, öyle söyleyeyim. Bu akvaryumda cennet gurami yavrusu. Bakalım hayırlısıyla bunları da büyüteceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, bakın camlarda var, küçük küçük geziniyorlar. Çok inanılmaz küçükler. Japon yavrusu falan çok çok büyük bunların yanında. Bunlar çok inanılmaz küçükler. Artemia falan kesinlikle yiyemezler. Bakalım burası yosun tuttu. Ben de hiç ellemedim ki yosun yesinler diye. Bunlar da rainbow. Rainbow'lar da burada. Şu üstteki akvaryumu boşalttım. Şimdi buraya artık Japonları üretiyoruz. Yer açıyorum yavaştan. Şöyle bir ısıtıcı da ayarladım. Bakın ısıtıcı da burada. Isıtıcıyı takacağım, gerekirse yavru Japonları buraya koyacağım. Ya da getireceğim. Onları ileriki videolarda görürsünüz. Japonlar yavrular burada. Havuz bu şekilde. Şurada küçük şu kabı da boşalttım. Onu da söyleyeyim. Bakın. Burada da Japonlar vardı. Şimdi o Japonların yanına gidelim hatta hemen. Evet, geçen seneki videolarımı takip edenler bilir. Burada lepistesler vardı. O lepistesler hala akvaryumda şu anki. Yani birkaç arkadaş soğuktan öldü diyenler falan oldu yorumlarda. Onlar akvaryumdaki lepistesler içlerinde var. Buraya da Japonları getirdim bakın. Geçen sene aldığım benim yavru Japonlar. Soğukta kaldıkları için bir yanık kaldılar, büyüyemediler öyle söyleyeyim. Ama burada inşallah bunları bu sene büyüteceğim zaten. Yazın görürsünüz. Buraya getirdim. Sularda hafiften bir metilen var zaten. Birkaç tanesi hasta oldu. Şu şekilde buraya 5 tane. Buraya da bakalım görecek miyiz? Evet. 3 tane büyükleri de buraya koydum. Şimdi bunların suları doluyor.
Burayı da artık yaz gelince çalıştırıyorum. Öyle söyleyeyim. Hatta şurayı biraz uzaktan göstereyim. Bakın buraya şöyle yeşil sular falan da var. Buraya şimdi full boya kovası koyup içlerine belki hani fazla balıkları, lepistesleri çift çift şeklinde yani her şeyi atabilirim buraya. Burayı da bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Dediğim gibi yine Japonlardan devam edeceğim. Yumurtlamaları, yavru büyümeleri hepsini her videoda başlığını belki koymam ama videonun içinde her videoda göstereceğim zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Bundan sonraki 5 videom zaten bundan önceki 3-4 videoda herhalde o şekilde full Japon üretimi hakkında devam ediyorum. Hani belki başlıklarına Japon üretimi koymam ama yani full Japon üretimi olacak, o şekilde söyleyeyim. Japonları ürettiğim için artık seri seri Japonların üretimini göstereceğim size. Şimdi zaten yumurta sağımını gösterdik. Olursa yine gösteririz ileride. Bir kere ya da doğal yavru almayı da gösteririz bir kere daha. Dediğim gibi o şekilde gösteririz. Yani o şekilde seri seri valla bir 5-10 video herhalde gideriz diye düşünüyorum. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz bu konu hakkında. Kanala abone olursanız sevinirim. Herkese iyi hobiler, sağlıklı üretimler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.